Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eğitici öğretici videonun üçüncü bölümüyle sizlerin karşısındayım. Bugün elmas eşyalar nasıl craft edilir, yani nasıl yapılır onu göstereceğim. Elmas hangi katmanda bulunur onu söyleyeceğim. Ve elmas eşyaları nasıl yapıldığını size göstereceğim. Şimdi bende iki tane elmas var. İlk önce iki tane elmasla bizim yapabileceğimiz aletler elmas kılıç ve elmas kürektir. Elmas kürek craft etmek için iki tane sopa, bir tane elmas gerekir. Elmas kılıç craft etmek için iki elmas, bir sopa ve çapa elmastan craft etmek için iki elmas, iki sopa. Ben bugün elmas kılıcı göstereceğim. Şunu atalım. Elmas kılıcı koyalım. Şimdi elmas kılıcın demir kılıçtan farkı ne? Onu söyleyeyim. Şimdi demir kılıç altı saldırı hasarı verirken elmas kılıç ise yedi saldırı hasarı verebiliyor. Ve demir kılıç kritikle sekiz vururken, bakın kritikle vurayım domuza. Tek atıyor, sekiz vururken elmas kılıç dokuz vurabiliyor. Mesela bir inek olsun şu an, onu göstereceğim. Yani her hayvana tek atamaz. At, atılır denmez de. Yani hayvanlara inektir, koyundur, domuzdur, tavuktur hepsine tek atabilir. Şimdi kazma nasıl yapılır elmastan onu göstereceğim. Kazma için iki tane sopa, üç tane ise elmas lazım. Zaten burada görüyorsunuz yapılışını. Baltanın yapılışı, elmas kılıcın yapılışı, küreğin yapılışı ve çapanın yapılışı. Şimdi savaş aletlerinden biri ok ve yay. Yani yay nasıl yapılıyor? Yay için üç tane çubuk, çubuğu her yerden bulabilirsiniz. üç tane de bu ip. İp elde edilemez. Yani bir craft ede edemezsiniz. Ama ipi örümceklerden elde edebilirsiniz. Şu an benim ipim herhalde hiç yok. üç tane ip olduğunda ok ve yay elde edebilirsiniz. Zaten çubuklar çok kolay. Hemen burada ağaç kazıyorsunuz. Anında size çubuk geliyor. O, o, okula diyorum. Oyuna da öyle başlıyorsunuz zaten. Bu üstümdeki zırhları savaş yaparken buldum. Bir tane chest plate, yani demir otomatik zırh yapayım. Şöyle. Bir de bu üstündeki bir şeyi, bu hani zırh şeysi var ya, onun altına tıklayarak mesela ben şu an bu oltaya dokundum ve zırhın altındaki yere dokunduğumda otomatik atıyor. Bu da bir Minecraft özelliği. Şimdi şunu çıkarayım ve demir chestplate takalım.
Bu kadar basit elmas ve demir eşyalar yapmak. Ve şimdi herkesin yani e, herkesin mesela ilk başladığınız oyunu bilmiyorsunuz. Bütün burada zırhlara baktınız. Herkesin merak ettiği şey zümrüt zırhlar. Zümrüt zırh Minecraft'ın doğal halinde. Ben şu an Bedrock bir nokta on sekizde oynuyorum. Yok. Yani hiçbir Minecraft'ta, Java'da yok ve Bedrock'ta da yok. Oynama hiçbir şeyinde yok. Bunu sadece modlarla zümrüt zırh yapabilirsiniz. Öteki zırhları da katabilirsiniz. Şimdi isterseniz elmas kılıcı faydalarını görüp görelim. Şöyle çekelim bunları. Tamam. Demir kılıcı atmayayım. O yedekte kalsın. Şimdi faydalarını görün. Şimdi ben bir gece yapayım saate. Hava durumu açık olsun. Saat ise gece yarısı olsun. Tamam. Şimdi size hem ok ve yay nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Hem de savaşacağız. Bu arada kalkanım var yani kalkanım yok zannetmeyin. Kalkanım zaten ikinci bölümden beri var. Yapmıştım. İkinci bölümde. Ve şu an yaratıkların doğmasını bekliyorum. Şöyle uzaklaşalım biraz. Elmas. Elmas kaçıncı katmandan bulunuyor? Ee, bu gelen güncellemeyle altmış dördüncü katmanda daha çok bulunabiliyor. Bu arada kar biyomundayız şu an. Buna kar biyomu deniyor. Şimdi ben örümcek arıyorum. O arada ben de size önemli bilgileri vereyim. Mesela bir nokta on altı sürümünde bu işte bulduğunuz mesela demir kazdığınızda o demir size demir şeyi olarak gelmiyor. Yani demir cevheri olarak gelmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Burası neresi? Buraya düştüğümde herkes tek yiyor burada. Bunu boş verelim. Şimdi buraya dördüncü bölümde bakarız oraya. Orada kesin elmas vardır da. Ee, burada dur bir. Heh, tamam. Bir nokta ne anlatıyordum ben? Ha, bir nokta on altıda bu blok olarak geliyordu. Demirler, altınlar falan. Ama şimdi ham demir olarak geliyor ve onları ısıttığımızda Demir külçesi, altın külçesi elde edebiliyoruz. Güzel. Karşıda bir ada var. Bu arada çok güzel yüzüyor bunlar da. Kılıcımı çektim. Burada köy bulma olasılığımız yüzde yüz. Çok güzel. Bize bu kar biyomlarında böyle şey yavaşlık oku atan okçular gözükebiliyor. Haber okçuları şu an yok. Nedense çıkmıyorlar. Durun bir bir şeye bakacağım. Ben kesin ondan yaptığımdan dolayı. Aynen çok kolay yaptım. Çok kolay. Eğer modunuz çok kolaydaysa oyunda hiçbir şey canavar çıkmaz karşınıza ve nasıl çıktılar görüyorsunuz. Heh, örümcek gel örümcek. Bakın şunlara diyorum, karşımdaki okçular bak. Bunlar yavaşlık oku atıyor. Ve yavaşlık bana değdi şu an. Bakın örümceğin içinden yağ çıktı, ip çıktı. Enderman de var, Enderman'e bakmayacağım. Çünkü Enderman'in gözüne bakarsanız o size otomatik saldırıyor ve Enderman üç buçuk kalp götürdüğünden. Bu arada otomatik çıktı yay. Ama bu sıfır canlı yay olduğundan bir de yavaşlık vermiş bana iskeletimiz. Bundan da ok çıktı, güzel. O beni görmüyor, tamam. Şu okları topla. Ay, toplayamıyoruz. Tamam. İki tane ip çıkmış. İki tane ip az. Bir tane daha lazım. Örümcek lazım bana. Örümcek. Gel. Gel. İki vuruşta tek yedi. Bir de bu gelen kemikleri kemik tozla çevirip e, işte tarım alanınızdaki havuç mu işte ne ektiyseniz onları güçlendirebilirsiniz. Şu an gördüğünüzde el, elindeki şeyin şeyi var. Büyüsü var elindeki. Onun da gelmedi. Tamam. İki tane yavaşlık koku gelmiş. Yavaşlık koku güzel. otuz saniyelik yavaşlık. Bende de var açıkçası yavaşlık ama neyse. Videomuz dokuz dakika olmuş. Olmuş. Elmas kılıcın yararlarını, faydalarını izlediniz, gördünüz. O zaman ben burada videoyu bitireyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.